Merhaba sevgili yoldaşlar. Merhaba sevgili dostlar. Merhaba Ethem'in sevgili ailesi. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ethem'in kardeşi dedi ki bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz diye. Bu söz bile çok ağır aslında bizim açımızdan. Bizim görevimiz Ethem'i yalnız bırakmamak. Çünkü o sadece, sadece Sarısülük ailesinin değil, aynı zamanda demokrasi mücadelesinin bir şehidi. O açıdan burada olmak bir görev, bunun altını çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bazen sözün bir anlamı kalmıyor ne yazık ki. Bazen çok konuştukça gerçekleri de sanki hafifletiyormuşuz gibi, tıpkı bir ölüm karşısında ağladığımızda acımızın dinmesi gibi. Bu açıdan çok uzun bir değerlendirme, çok uzun bir konuşma yapmayacağım. Ama şunu ifade, şunun altını çizmek istiyorum. Bu sokaklarda ne çok katil devlet hesap verecek sloganı duyduk. Neredeyse benim yaşımla yaşıt her sokağa çıkan bu sloganı attı. Çünkü bu ülkede Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne ne yazık ki birileri devlet adına suç işliyor. Devlet adına katliam yapıyor. Dersim'de gördük, Zilan'da gördük, Maraş'ta gördük, Malatya'da, Çorum'da, Diyarbakır'da, Şırnak'ta, Gazi'de, işte Ankara'da görüyoruz. Ama bir şey daha gördük. Katil devlet olunca hesap vermiyor sevgili dostlar, yoldaşlar. Katil devlet olunca ya da devlet adına bunu yaparlar, her zaman aklanıyorlar. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Gerekçeler buluyorlar. Her zaman için gerekçelere hazır. Ceylan öldüğünde teröristti. Uğur Kaymaz öldüğünde teröristti. Ethem öldüğünde de çapulcu oldu. Ya da anarşist oldu. Ya da marjinal oldu. Her zaman için bir gerekçeleri var. İşte şimdi bize düşen bir görev var. Gidenlerin arkasından onlara vereceğimiz en büyük söz bu mücadeleyi devam ettirmek. Hakikati öldürmelerine izin vermemek. Bu ülkede seksen yıldır hakikati öldürüyorlar, gerçeği öldürüyorlar. Her hakikatin önüne bir yalan, bir yalan hikaye uyduruyorlar.
İşte bize düşen görev bu yalanları artık parçalamak. yirmi birinci yüzyılda devletin bize bu söylediği yalanların hepsini onların yüzüne çarpmaktır. Eğer biz bunu yapmazsak daha nice Ethemler ölecek, nice Ceylanlar ölecek. Buna izin vermemenin temel koşulu bu yalanları bütün dünya kamuoyuna ama önce kendimize anlatmak. Yıllarca çünkü bu yalanlara biz de inandık. Acaba diye sorduk. Onlar bizi her öldürdüğünde, onlar teröristi dediğinde hiç sorgulamadık. Onlar çapulcudur dediğinde sorgulamadık. Şimdi A K P hükümeti yine aynı şeyi yapıyor. Karşı videolar hazırlayarak, propaganda yaparak medyanın etkisiyle kendi yalanını bütün dünya kamuoyuna, kendi kamuoyuna anlatmaya çalışıyor. Bir söz var, susma, sustukça sıra sana gelecek diye. Bu aslında bir gerçeği ifade ediyor. Ben buradan özellikle A K P'ye iktidarına oy verenlere şunu söylemek istiyorum. Eğer temiz bir gelecek istiyorsanız, çocuklarınıza onurlu bir gelecek bırakmak istiyorsanız bu yalanlara izin vermeyin. Ethem'i öldüreni, katledeni, sadece onu da değil, onun arkasındaki zihniyeti ortaya çıkarmadığımız sürece her zaman dizimizi döveceğiz. Buna izin vermeyelim lütfen.
Susma! Sustuk.